Babası eski başbakan olan birisi neden intihar eder? Ekonomik sorunu olsa ne olur, olmasa ne olur? Birinden para kazanamazsa öbüründen kazanır. Neden intihar edebilir böyle bir insan? Kent Hastanesi Üniversitesi mi ne açıklama yaptı. Ee, ağır stres altındaydı. İlaçlarını kesti diye açıklama yapmış. İlaçlarını içmediği için intihar etti diye. Peki e, epilepsi ilaçları intihar ettirir mi? Hayır, böyle bir etkisi yok. Epilepsi ilacını kestiğinde epilepsi atakları olur. İntihar ettirme, intihar düşüncesi oluşturma özelliği yok. Şimdi epilepsiyi bir inceleyelim. Hekimler şöyle dedi. Temporal lob epilepsi. Hep böyle konuşurlar zaten. Kimsenin anlamadığı dilden. Temporal şurası oluyor, şakak. Buradaki e, beynin lobundaki sorundan dolayı oluşan e, epilepsi krizleri. E, Türkçe konuşsalar sanki olmaz. Kendileri başka. Temporal lob epilepsi. Ne zamandan beri hastaymış? Bir yıldır hastaymış. Son bir yıldır. Epilepsinin en büyük nedeni nedir veya nedenlerinden birisi nedir? Doğuştan olabiliyor. Basıyorlar ilacı, basıyorlar ilaca, beyin gidiyor zaten. Tümör olabiliyor, yaralanma olabiliyor. Bunların hiçbiri değil. otuz sekiz yaşında e, intihar eden Yavuz Yılmaz, demek ki otuz yedi yaşından beri e, epilepsi hastasıymış. Demek ki epilepsinin bir diğer nedeni ağır stresten dolayı, e, sosyal sorunlardan dolayı e, epilepsi hastasıymış. Bu, bunu anlıyoruz Kent Üniversitesi'nin açıklamalarından ve basındaki yazılardan.
Epilepsinin organik sebeplerine geçelim. Çünkü Yavuz Yılmaz ın böyle bir sorunu olmadığını anlıyoruz. Kent Üniversitesi'nin açıklamasından. Ee, gelelim sosyal sorunlara. Benim gördüğüm şu, epilepsi krizleri, epilepsi atakları en çok şu kişilerde oluyor. Öfkesini içe atan, öfkesini, sorununu karşıya e, gösteremeyen e, ve haksızlığa uğrayan kişiler e, epilepsi krizlerine giriyor. Ben bunları gördüm, benimle konuştular, her gün de arıyorlar. Epilepsinin bu şekilde epilepsinin nedeni bastırılmış öfke, sosyal sorun. Size iki tane örnek vereyim. Şiddetli e, epilepsi krizleri geçiren bir beyefendi eşinden boşandıktan sonra ve başka e, bir hanımla e, evlendikten sonra e, epilepsi nöbetleri bitti. Bundan ne anlıyoruz? E, ilaçla alakası yokmuş. İlaç bazı şeyleri maskeliyor. E, öfkesinden, adaletsizlikten, sinirinden dolayı epilepsi krizleri geçiriyormuş. Delilli, ispatlı. Buyurun gelin göstereyim. Başka bir bayan ise aynı şekilde kardeşlerinden ayrıldı, miras sorunları bitti, başka birisiyle evlendi, yine epilepsi krizleri bitti. Bunda da aynı. Epilepsi ataklarını geçirmeye başladıkları yaş otuzlu yaşlar. O yaşlarda başladı. Sosyal sorunlarla başladı. Sosyal sorunlar bitince epilepsi de bitti. Epilepsi nasıl tedavi ediliyor? Tıp buna nasıl çözüm bulmuş? Ona bakalım. Elbette tehlikeli ve pahalı ilaçlarla. Şu anda Türkiye'de epilepsi için kullanılan bazı ilaçlar var. Depakin, Keppra, Lamictal gibi pahalı ve tehlikeli ilaçlar. Sadece epilepsi hastalarına değil, bipolar veya işte diğer sorun yaşayan kişilere de veriyorlar. Bu ilaçların en büyük özelliği pahalı olması ve zekayı geriletmesi.
Peki bu ilaçların intihar etkisi var mı? Hayır, yok. Nasıl yan etkisi var? Kilo aldırıyor, baş dönmesi yapıyor, zekayı geriletiyor. İntihar etkisi yok. Kent hastanesi veya üniversitesi. Ee, ne demekse kent üniversitesi, biz de köy üniversitesi kurak anasını satayım. Değil mi? Köy enstitüsü üniversitesi, iyi fikir. Açıklamasında şöyle dedi. Epilepsi ilaçlarını bıraktı, onun için intihar etti. Yan etkilerine bakalım tüm dünyada. Bir insan epilepsi ilaçları kullandığında, depakin mesela, kullandığında en önemli yan etkisi pankreası ve karaciğeri bitirmesi, aptal yapması. Bunları yapıyor. İntiha, intihar düşüncesi oluşturmuyor veya intiharı sürüklemiyor. Tüm dünyada denenmiş. Bunu e, psikiyatriyle mücadele eden e, örgütler söylüyor. Medikal örgütler söylüyor. Eğer intihar etkisi şu kadarcık olsaydı bu örgütler yaygara koparır da zaten, başta ben. Tekrar söylüyorum. Epilepsi ilaçlarının intihar etkisi yok. Peki neden intihar etmiş olabilir? Şimdi ona bakalım. Epilepsi sorunu yaşayan herkese e, bir tek ilaç vermezler. Ben hiç görmedim. Bugüne kadar yüzlerce epilepsi sorunu yaşayan insanla konuştum. Bir tek ilaç kullanan kimse görmedim. Belki vardır. Elbette dürüst hekimler var. Ancak ben hiç görmedim. Yanına antipsikotik veya kaygı giderici veya işte depresyonu giderici ilaçları kesinlikle veriyorlar. Ve tehlikeli e, ilaç bunlar. Yan etkileri intihar olan. Şimdi benim tahminim şu. Kuvvetle muhtemel. E, ispat etmek de basit. Gidip bu kişinin ilaç veri tabanına bakmak gerek veya yakınlarıyla konuşmak gerek. Pek mümkün değil tabii. Kesinlikle yan etkisi intihar olan başka ilacı kakaladılar bunu. Bu ilaçları ister bıraksın, ister devam etsin, sonu intihar, intihar, intihar. Sonuç olarak e, şunu diyebiliriz. Hipokrat veya eski hekimler diyor ki, Epilepsi için diyetle tedavi edilebilen bir hastalık diyor. Bunu ne zaman demiş? Binlerce yıl önce demiş. Şu anda beyni besleyici epilepsi, e, epilepsiye, tedaviye yönelik bazı diyetler var. Düşük karbonhidrat, düşük protein ve yüksek yağ dayalı e, bir diyet yöntemi var ve olumlu sonuçlar alınabiliyor. E, haşhaşın yani afyonun yağı iyi gelebiliyor. Yurt dışında e, olumlu sonuçlar alındı. Diyetle bile tedavi edilebiliyor. E, elbette doğuştan ağır sorunu olan, hayati risk taşıyan hastalar var. Bunları mecbur kullanılacak e, bu ilaçlar. Ancak e, nörologlar ve psikiyatristler o çocuktan umudu kesiyorlar. Çünkü beyin bitiyor, yavaş yavaş ölüyor. E, İntihar eden Mesut Yılmaz ın oğlu Yavuz Yılmaz ın e, sorunu ise e, sinir, stres, sosyal sorunlardan dolayı gelişen bir epilepsi türü olduğu kuvvetle muhtemel, hatta kesin bir olay. Bu tedavi edilebilirdi. E, işte bir takım e, doğal yollarla, doğal diyetlerle, kaygı giderici bazı terapilerle, doğal terapilerle giderilebilirdi. Ancak e, ilaç tekelleri ve onların eğittiği hekimler tehlikeli ilaçları e, epilepsinin yanında antipsikotik, antidepresan ve kaygı giderici ilaçları yükleyerek intihara yol açtığı kuvvetle muhtemel.